Bundan sonra bir oğlum daha olursa...
Uyandırsın ablacığım. Sabaha kadar mırıl da mırıl. Ayakta duracak hali yok aslan ama umurunda değil. Dayak mayak keza. İlla da iftiraya uğramak pek ağrına gitmişmiş meğer. Ne var değil mi ablacığım? <laughs> Hepimiz iftiraya uğradığımız olmuştur icabında. Yani diğer mi sabaha kadar yat kalk yat kalk biz dua eder sanırken meğer o ara niyeti bozup adağa adamış köpoğlusu.
Lan it oğlu it! Lan namussuz! Gel lan buraya!
Vurma abi. Yapmak ulan bir daha yapmam abi.
Görsün sen gününü! Gel lan hayvan! Namussuz!
Bırak! Elinden bir kaza çıkacak. Ben bağışladım gitti, bırak!
Sen bağışladın ya, oğlan kaç aydır hapiste bu deyyusun yüzünden! Bırak! Gel lan! İnsafsız! Vurun lan!
Na böyle oğlum abi bir daha yaparsam.
Ulan pamuğun sonuna geldik! Oğlan beş parasız eli böğründe kaldı! İt oğlu it! Gözüm görmesin! Git buralardan, gözüm görmesin! Git! Geçmiş olsun.
Oğlu İsmail bir yaşını tamamladığında vahiy ilahi gelir İbrahim Aleyhisselam'a.
Babam 100 yaşından sonra adamın çocuğu mu olurmuş?
Peygamber bu oğlum, 1000 yaşına da gelse oho evelallah.
Peki bu kadar istiyor da hem sonra ne demeye kesmeye kalkıyor oğlanı?
Vahiy ilahi sırasında Allahu Teala emrediyor Hazreti İbrahim'e, oğlunu benim yoluma kurban edeceksin diyor. O da İsmail'e anlatınca bu emri, İsmail ey babam diyor, madem Yaradan'ın emridir, beni elbet sabredicilerden bulur.
<laughs> Vay be!
Bu zamanda koyunlar bile bıçağı boynu uzatmaya gönüllü değil. Geçti babam bu devirde. <laughs>
Mümin dönmüş bile.
Hah babam, tam müşterisine çattın. Bak o bayılır peygamber masalına.
Mümin, beri bak. Hey!
Mümin! Nesi var bu adamın ya?
Vahiy ilahi gelmiş. <laughs>
Hadi harmana yetişemedin hiç değilse, yok, o da yok. Döndün geldin, elin böğrün boş. Kışın nasıl geçeceğini de var şimdi sen hesapla. Ne yenir ne içilir, dört nüfus. Kız gene yüklü. Aferin, demek gider ayak, hem fıkara hem bir yere hiç durmaz.
Kız olur inşallah.
Hı? Niye öyle dedin?
Tövbe bana bir şey demedi. Ne mapusta vaat etmişim dedi, ne de erkek olursa kurban edeceğim dedi. Mapusa düştüğünü bile söylemedi tövbe. Geri geldiğinde de bir şey demedi.
Kız olsun Allah'ım.
Ah! Ne namazı bu böyle gece vakti?
Dünden kaza etmiştim. Çok şükür ya Rabbi, sen büyüksün. Çocuğumun kız olmasını nasip eyle.
Mümin abi! Mümin abi! Bahşişini isterim Mümin abi! Bahşişini isterim! Bir oğlun oldu.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Mızrap, mızrap, mızrabı canger.